Nerelisin sen? Allah yardımcınız olsun.
Allah senin de yardımcın olsun. Senin de gelmeni istiyorum.
Nereye gidiyoruz abi, bilen var mı?
Bir kar yağar ince ince, bir kar yağar ince ince. Komandonun hali nice, komandonun hali nice. Bir operasyon var bu gece, bir operasyon var bu gece. Hey paraşütçü komando, hey paraşütçü komando. Vur vur dağcı komando, vur vur dağcı komando. Aferin takım, sağ ol. Aferin takım, sağ ol. Aferin takım, sağ ol, sağ ol, sağ ol.